Vedat.
Ne oldu pilot?
Bu hocanın mahallesinde bir çocuk hap almış. Gözümün önünde titreye titreye can verdi. Kim sattı lan bu malı? Kim sattı lan bu?
Vallahi bilmiyorum ki pilot. Çocuklara mal satmıyoruz. Ama belki bizden tedarik eden biri dağıtmıştır. Ya ona engel olamıyoruz.
Olamıyorsak satmayacağız malını, anladın mı Vedat? Nerede lan mallar?
Pilot. Ya pilot dur bir sakin ol pilot. Paraları kasaya koy. Pilot. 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 Ya bir sakin ol. Ya pilot. Pilot. Ya gözünü seveyim yapma dur, ne yapıyorsun? Ya pilot yapma bak, mantıklı düşün. Bu malların sahibi biz değiliz.
Sahibinin de ta Vedat. Gelsin alsın bakalım.
Ne yaptın sen pilot? Bitirecekler bizi. Takacının malları bunlar.
Güçlü olan değil, vazgeçmeyen kazanır Vedat.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.